Türkiye pazarına hızlı bir giriş yapan realme arka arkaya birbirine iddialı modelleri kullanıcılarla buluşturdu. Bunlardan daha önce hatırlarsanız zaten realme beş i ve realme beş Pro modellerini incelemiş ve arkasından da kısa bir süre önce tanıttığı altı serisinden realme altı i modeline de derinlemesine yakından bakmıştık. Şimdi ise sıra geldi ailenin ortancı modeli realme altıya. realme altı tasarımıyla güzel görünen e, akıllı telefonlar arasında yer alıyor. Bu modelinde kullandığı kuyruklu yıldız tasarımıyla şıklığı ve dinamizmi resmettiğini söyleyen şirket bunda gayet başarılı olmuş diyebilirim. E, telefonun üzerinde optik kaplama teknolojisi kullanılmış ve bununla rengin parlaklığı ve doygunluğu yüzde altmış ve yüzde elli oranlarında arttırılmış. Çevre ışığına göre görsel efektler de sağlayabilen telefon böylece güzel bir görünüme kavuşturulmuş. Ancak arka yüzeyin ve kenar çerçevelerinin plastik malzemeden oluştuğunu da belirtmem lazım. Fakat malzeme kalitesi konusunda güzel bulduğumu da yekten söyleyebilirim. Tuttuğunuzda çünkü elde iyi bir his sağlıyor. Ayrıca iki kenardan da kavisli hatlarıyla arka taraf iyi bir dengede duruyor elde telefon. realme altının arkasında dikey olarak yerleştirilmiş dörtlü kamera bölgesi dikkat çekici dururken parmak izi okuyucu ise telefonun yan tarafını yerleştirmiş. Bu kullanım şeklini açıkçası ben çok seviyorum. Açıkçası ekran altı sistemlerden daha pratik bulduğumu da belirtmem lazım. yirmi dokuz salise gibi oldukça kısa bir sürede hızlı bir şekilde çalışan parmak izi sensörünü alternatif olarak tabii ki dilerseniz kamera yoluyla yüz tanıma özelliğini de aktifleştirebiliyorsunuz. realme altının tasarımına ilişkin önemli detaylarından bir diğeri de su sıçramalarına karşı dayanıklı yapıda tasarlanmış olması. Bazı üst seviye modellerde bile aradığımız bu özelliğin bu sınıfı bu modelde bulunması açıkçası hoş bir detay olmuş. Telefonda çift sim kart girişi bulunuyor. Sol kenarda yer alan e, çekmecede içinde yine burada ayrı ayrı iki sim kart yuvası ve microSD kart çerçevesi mevcut olması da sevindirici. Böylece aynı anda hem iki hattınızı takabiliyorsunuz hem de microSD kartınızı kullanabiliyorsunuz. realme altının alt kenarına baktığımızda da burada üç nokta beş milimetre kulaklık girişinin olduğunu, U S B C portunun bulunduğunu ve hoparlör mazgalının olduğunu görüyoruz. realme altı özellikle ekranıyla önemli bir noktaya temas eden bir telefon. Son zamanlarda bildiğiniz gibi üst seviye akıllı telefonları sık sık görmeye başladığımız yüksek tazeleme hızına sahip ekranlardan biri realme altı ile elimizin altına geliyor. doksan hertz tazeleme hızına sahip bir ekranın sahibi realme altı. Böylece adını amiral gemisi telefonların yanına yazdırabiliyor. Ekran ayarları kısmından isterseniz yine tabii ki ekran tazeleme hızını altmış hertz olarak seçebiliyorsunuz. Fakat doksan hertz kullanmaya başladıktan sonra geriye döneceğinizi açıkçası pek sanmıyoruz. Çünkü bu modda ekranda dolaşmak gerçekten muazzam keyif veriyor.
Telefonun ekran boyutu ise altı nokta beş inç büyüklüğünde. E, bu boyutta geniş bir ekran olmasına karşın ekran çerçevelerinin de e, yeterince inceltilmesiyle beraber kompakt bir kasaya kavuşturulan telefon hem tek elle rahat bir şekilde kullanılabilen bir model oluyor hem de geniş bir görüntü sağlıyor bizlere. Telefonun çözünürlüğü de bin seksen iki bin dört yüz piksel şeklinde yirmiye dokuz en boy oranı, ekran en boy oranı sunan telefonda dört yüz beş P P I piksel yoğunluğunun yanında dört yüz nit ekran parlaklığı da bizlere sunulan değerler. Tüm bu özellikler neticesinde gerçekten de güzel görüntünün ortaya çıktığını söylemek lazım. Bu arada merak eden e, izleyicilerimize söyleyelim. Ekran koruması Corning Gorilla Glass üç seviyesinde ve öte yandan önemli bir ayrıntı, ekranın üzerinde hala hazırda bir koruma filmi yer alıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Realme altı Android on işletim sistemi kullanan güncel modellerden biri oluyor. E, bu modeller arasında yer alıyor. Arayüz olarak da Realme'nin daha önceki incelediğimiz modellerde de gördüğümüz gibi kendi ürünü olan gayet sade ve işlevsel Realme U I yazılımının kullanıldığını görüyoruz. Realme altı i'de de yine bu yazılım yer almıştı. Teknik altyapısıyla bu segmentte güçlü telefonlardan biri olmayı başarıyor Realme altı. Ee, kalbinde MediaTek M T altı bin yedi yüz seksen beş Yonga setli Helio G doksan T işlemciyi bulunduruyor telefon. sekiz çekirdekli yapıda tasarlanan bu işlemci iki adet iki gigahertz frekanslı Cortex A yetmiş altı ve altı adet iki gigahertz frekanslı verimlilik odaklı Cortex A elli beş çekirdeklerinden güç sağlıyor. Mali G yetmiş altı grafik birimiyle de gerekli grafik gücünü sağlayan telefonun elimizdeki modeliyle sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanına sahip. Böylece oldukça geniş bir depolama alanınız var. Ayrıca microSD kart desteğiyle zaten bunu da arttırabiliyorsunuz. Helio G doksana dönecek olursak halihazırda oldukça güçlü bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuda oldukça ünlü. Daha önce incelediğimiz pek çok, e, modellerde de gördüğüm, modellerde de gördüğümüz bu işlemci e, Realme altıya da gerekli performans katkısını, e, sağlamış. Böylece yaptığımız sentetik testlerde de iyi performans sonuçlarını imza atmayı başarıyor Realme altı. Antutu Benchmark'tan iki yüz seksen dokuz bin beş yüz yetmiş sekiz puan toplayan Realme altı böylece tabloya baktığımızda segmentindeki ve hatta üst segmentteki bazı modellerden daha yüksek puan toplarken günümüz amiral gemisi akıllı telefonları oldukça yakın bir yere konumlanıyor. Bu anlamda oldukça güçlü bir telefon oluyor Realme altı diyebiliriz. Elbette bu güç gösterisinin yalnızca rakamsal karşılığını görmüyoruz. E, telefonu kullanırken de bunu hissediyorsunuz. Özellikle oyun performansıyla kendinden bilhassa memnun bırakmayı başardığını söyleyebilirim telefonun. Bunu işlemci, RAM ve yapay zeka kombinasyonu aynı potada eritebilmesiyle sağlıyor. Realme altıda oyunlara özel olarak HyperBoost çatısı altında toplanan iki teknoloji bulunuyor. Frame Boost ve Touch Boost. Bunlardan Frame Boost ile yüksek yoğunluklu oyun sahnelerinde stabil kare hızı yani F P S sağlanırken Touch Boost ile de ekran başındaki oyuncunun bu sahnelerde ekrana dokunarak verdiği tepkilerin gecikme olmadan oyuna yansıması sağlanıyor. Bu anlamda performans çerçevesinde değerlendirdiğimizde sahip olduğu fiyat dahilinde çevresindeki ekonomik akıllı telefonlara da baktığımızda Realme altının gayet iyi bir donanıma sahip olduğunu rahatlıkla dile getirebilirim.
Evet, geldik realme altının pil performansına ilişkin notlarımıza. E, açıkçası realme e, son modelleriyle beraber üst seviye pil yetenekleri sağlıyor ve bunlar arasında en etkilendiğimiz kısım ise tabii ki kuşkusuz hızlı şarj süresi. Telefonun kutusu içinde otuz watt gücünde şarj adaptörü bulunuyor ve bununla VOOC Flash şarj dört sıfır destekli bir teknolojinin yer aldığını söylemek lazım. Bu teknolojiyi de arkasına alarak çok kısa sürede telefonun tam kapasite şarj edebiliyor. Öyle ki biz yaptığımız dolum testinde e, telefonun yalnızca elli yedi dakika içinde tam kapasite şarj olduğunu gördük. İlk on dakika içinde yüzde on sekiz dolan batarya otuz dakika sonunda yüzde altmış doluluk oranına, elli dakika içinde de yüzde doksan üç doluluk oranına ulaşabiliyor. Bu anlamda özellikle şarj süresi ile bir hayli etkileyici bir telefon oluyor realme altı. Peki telefonun dört bin üç yüz miliamper kapasitesindeki bataryası ne kadar sürede tükeniyor? Ee, elbette bu süre kullanımınıza bağlı olarak e, değişkenlik gösterecek kuşkusuz, ancak e, tipik testler ışığında realme altının yaklaşık yüz beş saatlik bir dayanıklılık gösterdiğini söyleyebiliriz ki bu oldukça uzun bir süre. E, konuşma süresiyle yaklaşık otuz altı buçuk saat, web dolaşım süresiyle ise yaklaşık on yedi saat ve e, video oynatma süresiyle de on beş saat civarında performans e, elde edebiliyorsunuz. Elbette bunlar yine dediğim gibi ortalama değerler. E, benim her zaman uyguladığım doksan dakikalık Full H D video testini de realme altıda da yaptım tabii ki. Tam ekran parlaklığında ve Wi-Fi açık senaryoda doksan dakika süre sonunda yüzde on yedilik bir e, şarj kaybı gözlemledim. Bu sonuç da daha önce incelediğim e, çevresindeki modellerle benzer yapıda olduğunu da söylüyor, gösteriyor bizlere. Yani sonuç olarak tam ekran parlaklığında dokuz on saat civarında Full H D videoyu izleyebiliyorsunuz realme altı ile. E, elbette benzer senaryo oyun içinde geçerli. Bu anlamda güzel bir model oluyor pil ömrüyle de. realme altı etkileyici kamera özelliklerini de içeren bir telefon. Bu segmentte olması bu anlamda bu geniş seçenekler sunması önemli kamera konusunda. Arka üzeri dikey şeklinde yer alan dörtlü kamera kurulumunda adeta yok yok desek yeridir. Buradaki kameralar sırasıyla baktığımızda en üstteki ultra geniş açılı kamera olurken bunu ana kamera, derinlik sensörü ve mikro makro e, kamera takip ediyor. Özellikle fiyat segmentine baktığımızda zaten realme altının kameralarıyla fazlasıyla rekabetçi olduğunu söylemek gayet mümkün. E, telefondaki e, ana kamera e, modülü Samsung'un altmış dört megapiksel, e, megapiksellik ISOCELL Bright G W bir sensörüne dayanıyor. sıfır nokta sekiz mikrometre piksel ve quad Bayer e, filtresine sahip olan bu sensör f bir nokta sekiz diyaframda yirmi dört milimetrelik geniş açılı e, şeklinde karşımıza çıkıyor ve faz algılamalı lazer otofokus içeriyor.
Telefondaki ultra geniş açılı e, kamera ise yüz on dokuz derece geniş açılı fotoğraflar çekebiliyor. f iki nokta üç diyafram e, açıklığına sahip olan e, sekiz megapiksel sensör ile gelen bu kamerayı iki megapiksel portre kamerası takip ediyor. Bu kamera ile de alan derinlikli fotoğraflar, yani bokeh efektli fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Son olarak ise en alttaki iki megapiksel şeklinde makro kamera görüyoruz. Bu kamera ile de dört santim yakınlıktan makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Telefonun ön kamerasına geldiğimizde ise burada bizlere on altı megapiksel şeklinde bir kamera, selfie kamerası karşılıyor. f iki sıfır diyafram ve yirmi altı milimetrelik geniş açılı çekim yapabilen ön kamera bin seksen p çözünürlüğünde video kaydı gerçekleştirebilirken arka kamera ile ise dört K kayıt olanağının atlanmamış olması oldukça sevindirici. Realme altı arka kameralarıyla güzel çekimleri imza atan bir telefon dedik. Özellikle altmış dört megapiksel çekim yaparak yüksek çözünürlüklü, detay seviyesi zengin fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu arada altmış dört megapiksel çekim yapmak için arayüzde altmış dört megapiksel seçeneğini seçmeniz gerektiğini de belirteyim. E, aksi halde telefon varsayılan olarak on altı megapiksel şeklinde çekimler yapacak. Ancak her iki koşulda da zaten baktığınızda özellikle gün içinde birbirinden güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ayrıca burada e, fotoğraflarınızdaki doygunluk miktarını arttıran ve böylece daha canlı fotoğraf çekme olanağı tanıyan Chrome Boost modunu kullanabileceğinizi de belirtelim. Arayüzde bu da sunulmuş. E, bu özelliği arayüzde hemen yukarıdaki simgeden e, seçebiliyorsunuz. Telefonun kameralarında elbette yapay zekadan faydalanılıyor. Otomatik e, olarak sahne tanımlaması yapabilen telefon gördüğü sahneye bağlı olarak da tabii ki e, o, o sahneye bağlı olarak çekim e, optimizasyonu sağlayabiliyor. Elbette tabii ki profesyonel yeteneklerinize güveniyorsunuz. O halde arayüzde Pro modu da var. Onu da e, kullanıp e, daha güzel fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Modlardan bahsetmişken telefonda süper gece manzara modu iki sıfır özelliği de mevcut. Yani gece modu var. Bu özellik gece sahnelerinde daha iyi aydınlatma ve daha kısa çekim süresi sağlayabiliyor. Elbette bu özellikten tamamen karanlık ortamlardan ziyade nispeten iyi aydınlatılmış çevre aydınlatmasının olduğu sahnelerde daha fazla yararlanabiliyorsunuz. Bu senaryolarda da daha fazla ayrıntı yakalanabiliyor. Realme altının ultra geniş açılı kamerasına geldiğimizde özellikle doygunluğu ve geniş dinamik aralığıyla beğendiğimi söyleyebilirim. Yakalanan karelerde kontrast seviyesi gayet yeterli olurken renklerde de olabildiğince canlı şekilde görüntülenebildiğini gördüm. Ee, ultra makro moduna geldiğimde de burada en iyi sonucu dört santimetreden verdiğini söyle, söylemiştim zaten. Bu mesafeden biraz uzak kaldığınızda veya yakında durduğunuzda e, sonuçlar flulaşabiliyor, bulanıklaşabiliyor ki bu senaryoda daha önce benzer telefonlarda da karşılaşmıştık yine. O nedenle doğru mesafe ve iyi aydınlatma koşulu oldukça önemli. Son olarak Realme altının portre moduna destek veren derinlik sensöründen de bahsedecek olursak gerçekten de muazzam sonuçlar almanızın mümkün olduğunu söyleyebilirim. Nesne algılamasının iyi olduğu, kenar kesimlerinin düzgün yapıldığı ve arka planın iyi şekilde bulanıklaştırıldığı güzel kareler yakalayabiliyor telefon. Portreden bahsetmişken telefonun ön kamerasında yazılım yoluyla alan derinliği sağlanabildiğini ve buradan A I güzelleştirme modunun e, seçilebildiğini bulunduğunu söyleyelim. Cilt yumuşatma, göz büyütme veya yüz inceltme gibi seçenekler burada mevcut. Yine e, selfie'ler için de portre modunu kullanabiliyorsunuz ve burada da güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Sonuç olarak toparlarsak realme altı bu klasman için gayet etkileyici bir model olmayı başarmış. E, son tahlilde yeni seçenekler sunmasıyla e, ideal bir e, telefon olurken ayrı ayrı baktığımda da inceleme boyunca güzel detayları ortaya koymaya başardığını hep beraber zaten gördük. Özellikle doksan hertz e, tazeleme hızına sahip olmasıyla e, ekranının üst segment telefonlardaki bir yeteneği orta segmente getirmesiyle önemli bir artı puan elde eden realme altı buna ilave olarak e, iyi, iyi performans sergilemesi, e, ultra hızlı şarj desteği süresi sunması ve e, geniş seçeneklere sahip kameralarıyla da oldukça çekici görünüyor doğrusu. Ancak bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.